Belçika'da bir sürücü girdiği teori sınavında gizli kamera ve kulaklık kullanırken yakalandı. Dışarıdan yardım aldığı anlaşılan adam hakkında Limburg Mahkemesi'nde görülen davada sanığa dört yıl hapis ve bin altı yüz euro para cezası verildi. Lummen'de ikamet eden kırk yaşındaki adam, iki bin yirmi yılında Alken'deki bir sınav merkezinde teori sınavına girdi. Sınav sırasında kamera yerleştirilmiş bir kalem ve bir kulaklık kullanan adam, sınavda çıkan soruları dışarıdan yardım alarak cevapladı. Bu kurnaz plan, sınav merkezindeki görevliler tarafından fark edildi. Müfettişler, adamın bilgisayar ekranında yaptığı hileleri açığa çıkaran fotoğrafları tespit etti. Mahkeme, sunulan delilleri değerlendirerek adamın suçlu olduğuna hükmetti. Hakim adama dört ay hapis ve bin altı yüz euro para cezası verilmesine karar verdi. Yargıç bu cezayı verirken, adamın sadece resmi bir belge olan sürücü ehliyetine olan güveni sarsmakla kalmadığını, aynı zamanda gerekli sürüş bilgisine sahip olmaksızın trafiğe çıkma hakkı kazanmaya çalışarak genel yol güvenliğini de tehlikeye attığını belirtti.